Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz arabada USB yani flash bellek takıldığında müzikler kendiliğinden oynatılmıyor veya araba bütün müzikleri görüyor ama şarkıları çalmıyor sorunu nasıl çözebilirsiniz onu anlatacağım. Daha önceki videomda flash belleğe nasıl müzik yüklenir videosu anlatmıştım. O videoda çok fazla soru sorulmuştu, hocam arabada çalmıyor diye. Şimdi bu videomuzda arabada çalma sorununu nasıl halledersiniz ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın flash belleğimiz burada. Flash belleğimize müzikleri yüklediğimizde düz yüklediğimiz için arkadaşlar bazı müziklerin boyutları küçük kaldığı için maalesef araba bunu algılamıyor. Arabanın radyosu bunu algılamıyor ve çalmıyor arkadaşlar. Siz ne yapacaksınız? Hemen telefonunuzda uygulama indirdiğiniz bölüme girip oradan MP3 dönüştürücü ya da audio dönüştürücü diye yazdığınızda çıkan uygulamalardan herhangi birini telefonunuza yüklediğinizde arkadaşlar orada müziğin sizin dosyalarınıza eriştiğinizde dosyanızdaki müziğe aça tıkladığınızda hemen üzerine tıkladığınızda altta dönüştür seçeneği çıkıyor. Siz dönüştürme yaptığınızda dikkat ettiğiniz bir şey var arkadaşlar. Orada dönüştüre tıkladığınız an müziğin boyutunu yükseltiyor. Dönüştürdüğünüz müzikleri yani tek tek hepsini dönüştürmeniz gerekiyor maalesef. Dönüştürdüğünüz müzikleri aynı şekilde alıp tekrar karta yükleyin. Eski müziklerle karıştırmayın. O eskilerini silin. Dönüştürdüklerinizi alıp yine flash belleğe yükleyin. Aynı şekilde gelip yine bakın burada arabanın bakın gördüğünüz gibi ben de denedim. Ben de ilkini olmadı. Yani dönüştürmeden taktığım için müziği okumadı. Dönüştürdükten sonra getirip bakın buraya taktığınız gibi arkadaşlar. Bir dakika. Evet bakın taktığım gibi şu an bakın müziğe bağlandı. Ben şu an telif olmasın diye müziğin sesini kapatıyorum. Müzik hemen otomatikmen karta bağlandı arkadaşlar. Bu şekilde siz de flash'ı arabaya taktığınızda müzik çalmama sorununu halledebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.